Hizmetör seni fark etmiyor. Senin ardına doğru bakıyor. Hizmetör neyi fark eder ki yani?
Let us walk this path to the end.
Neyi fark ettiğini gördük ki?
Although the rites of the Bloodspun Web seem radical to me, I am glad to have such a fervent and devout warrior of the Emperor at our side.
Bu konteynerlerin içindeki taş ve Rex'lerin kalıntıları çevresi bir tür. Yani aynı anda konuşuyorsunuz.
I sense a peculiar resemblance between us.
Şu yazıda gideyim.
We were both raised by our houses, if you will.
İlla şuradan okuyacağız.
Raised for a glorious purpose.
Ee, ne diyor? Emirlerinizi bekliyorum. Tamam. Panoplia ayinleri her ne kadar bana radikal gelse de imparatorun böyle böylesine coşkulu ve dindar bir savaşçının bizim tarafımızda olmasından dolayı memnunum. İyi de yanımızda Kibella yok ki. Aramızda alışılmadık bir benzerlik seziyorum. İkimiz de hanelerimizde yetiştirildik. Hatta şanlı bir gaye uğruna diyebiliriz. Farkındalık testi başarılı. Kazanılan tecrübe on. Titrek bir el yazısıyla çizikleştirilmiş zar zor görülen yazıda şöyle diyor. Karanlığa dokunursan karanlık seni kabul edecek. Bir dakika, aşağısı karanlıkmış. Şuna bir bakalım.
Operation successful.
Al yavrum. Bu ne? Sayısız halat ve kablo çukurun tam kıyısında birdenbire son bulup artan karanlıkta kayboluyor.
The divine watches over us.
Aşağı doğru iniyor yani. Burada da mallar varmış. Onu almadık mı? Alalım. Yukarıda ne var? Önce bir şuna gidelim. Ne bu?
Stop! There!
Bu ilkel araç ve cihazların üzeri toprak ve yerel bitki örtüsüyle kaplanmış. Bu ne? Farkındalık.
What? What a shame!
Bu yüzey kararlı ve uzun süre bir emeğin izlerini taşıyor. Birisi hiçbir düzeni veya hiçbir düzene veya mantığa uymayan kaotik bir şekilde farklı açılarda kesişen onlarca çizik atmış.
Let the faith guide my path to glory.
Yani yaratığın biri çizmiş.
This Explorator is blessed with multifunctionality.
Paskal'cığım bak bakayım. Al canım benim. Bunları da alalım. Bu antik kavram sayar. Şuradakini okuyayım. Nerede? Bu antik kavram sayarlar öleli çok olmuş. Buna rağmen makinelerin kapakları hala sapasağlam duruyor. Kavram sayarların içindeki parçalarının içindeki parçaların doğa şartlarından harap olması pek muhtemel durmuyor. Yani hala işe yarayabilirler. Güzel.
Evet, gidelim karanlığa. Evet. Ayaklarının dibinde aşılması imkansız bir zifiri karanlık girdabı dönüyor. Çukurun derinliklerinden çıt çıkmıyor. Ne rüzgar uğultusu ne de toprak hışırtısı duyuyorsun. Çukuru incele. Gün ışığının aydınlığı yamaçtan aşağı uzanan karanlığı delip geçemiyor. Bu karanlığın sadece ışığın yokluğundan ibaret olmadığına dair kapıldığın his, derinliklere baktıkça gitgide güç kazanıyor. Bu karanlık ölçülemeyecek kadar engin ve sonsuz. En uzak yıldızlara uzanabilecek, hatta koca bir galaksiyi yutabilecek kudrette. Kendini zorlayarak bakışlarını kaçırıyorsun. Hadi uzatalım bakalım. Yapış yapış ve soyut bir şeyin temas kurma davetine yanıt verdiğini bilincinin bir köşesinde seziyorsun. Düşüncelerine sızıp duygularının tadına bakıyor, İçine hayret vermek, hayret ve merak kaplasa da bu hisler sana ait değil. İrade, uzaklaş, varlığın iradesine teslim ol. Deneyelim ne çıkacak? Bir anda her şeyi yutan bir sessizlik darbesi alıyorsun. Ardından da etrafındaki dünyanın kaybolmasıyla birlikte geriye sadece simsiyah yapışkan ve sınır tanımayan bir karanlık kalıyor. Bu karanlığın mutlak, mutlakiyetine yenik düşüyor. Yavaş yavaş seni içine çeken boşluğa batıyorsun. Sen nesin? Dipsiz bir karanlığın kıyısında durup üzerinden içine bakan ufacık birini görüyorsun. Gördüğün aslında kendin. Ardından göz kırpınca yine aynı yeri görüyorsun. Ancak bu kez etrafındaki kamp camp canlı. Bilginler sahadaki yapılar arasındaki mekik dokuyan bilinmeyenleri öğrenmeye çalışmak için yabancı makineleri çalıştırıyor. Hemen ardından hepsi soyunmuş, şarkı söyleyerek çukurun etrafında dans ediyor. Kan, ter ve sıcak vücutlarının, vücutların kokusu burnuna hücum edip aklındaki düşünceleri bastırıyor. Deliler birer birer hiçliğe gömülüyor. Kurbağayı andıran Xenoların çukurun etrafında bir tapınak inşa ettiğini görüyorsun. Hayal bile edilemeyecek armağanların beklentisiyle karanlığa dua ediyor, ayin yapıyor ve kurban veriyorlar. Sonrasında karanlık bir kez daha her yeri sarıyor. Daha doğrusu karanlık bizzat sensin. Bu karanlık ölçülemeyecek kadar engin ve sonsuz. En uzak yıldızlara uzanabilecek, hatta koca bir galaksiyi yutabilecek kudrette. Ancak bir irade sayesinde uçsuzun sıcacık bağrından kopup ışığa yöneliyorsun. Görü bir anda son bulurken içine bir keder kaplıyor. Benden ne istiyorsun? Kendini terk edilmiş bir kontakta yerde buluyorsun. Arkanda birisinin iğrenç varlığını hissederken burnunda sert, kötü bir nefes kokusu geliyor. Taş tavanda bir damla su akıp kulaklarını sağır eden bir sıçrama sesiyle sessizliği paramparça ediyor. Karşında duran ağır kapı açık, kaçmaya çalışabilirsin. Ya şimdi ya da asla.
Arkana dönüp yaratık savaşı, atletizm kalkıp elinden geldiğince. Yaratığı sırf ellerinle öldürmeye kararlı bir şekilde arkana dönsen de tereddüte düşüp haykırıyorsun. Karanlıktan sana kötü niyetli bakışlar atan çirkin canavar gözünü tanıdık geliyor. Derinden iç çekmenle birlikte aynanın pürüzsüz yüzeyine sıcak, pis kokulu bir buğu çöküyor. Onyx taşından yapılma devasa bir piramidin tepesinde oturuyorsun. Yeteneklerinin haddi hesabı yok. Sadece aklından geçirerek dağları yerinden kaldırabiliyor, okyanusların suyunu boşaltabiliyor veya bulutları dağıtabiliyorsun. Ne var ki bu artık kimsenin umurunda değil. Yakında kardeşlerin gücünü kendi aralarında paylaşıp o uygarlığı refaha kavuşturmak için seni kurban edecek. Gelecek nesiller adına töreni sürdür. Kardeşlerini öldürüp medeniyetin tek hükümdarı ol. Yok ya. Parlayan yazılarla kaplı, soğuk, kara bir levhanın üzerine ağır başlılıkla yerleştiriliyorsun. Kardeşlerin göğsündeki yedi kalbini birden sökerken gözlerini yumup dua ediyorsun. Törenin sonuna gelindiğinde vücudundaki tüm kemiklerin kemirirken bir yandan da kederli gözyaşları döküyorlar. Siyah monolitin içindeki atalarına katılıp yüzlerce yıl boyunca göklerden uygarlığının reha, refaha kavuşmasını seyrediyorsun. Yakıcı kumların üzerinde uzanıyorsun. Gözlerini açmak için çabalasan da göz kapakların fazla ağır geliyor. Kollarında bacaklarını hareket ettirmekte zorlanıyorsun. Karnın ağrıyor, boğazınsa kupkuru. Soydaşlarından birkaçı etrafta uzanıyor. Her biri bir deri bir kemik kalmış. İçindeki açlık öylesine büyük ki seni delirtip hayvani bir şekilde ulumana sebep oluyor. Sağ elinin yanında metalik bir çınlama duyuluyor. Bir bıçak. İşte bu. Hayatta kalabilirsin. Hayatta kalmalısın. Kimi kurban edeceğine karar vermen yeterli. Dayanıklılık, kendi etinden bir parça kes. Yırtık pırtık bir askeri üniforma giyen dermansız ihtiyar. Eli kana bulanmış kaslı kadın. Hayır, bu. Dişlerinle kemerini sıkıp kendi etinden bir parça kesiyorsun. Acı öylesine büyük ki gözlerin kararıyor. Dayanamayıp çılgınca feryat etsen de yapış yapış et parçasını ağzına atıp yutuyorsun. Vay anasını. Karanlığın zaferini sezebiliyorsun. Aklından geçenleri büyük bir ilgiyle takip etmiş, anılarını kolaçan etmiş, duygularını incelemeye almış, hissettiğin azimle öfkenin tadını çıkarmış. Dipsiz midesi doymuş gurulduyor. Nihayet şükran duyarak gitmene müsaade edip sana bir veda ödülü veriyor. Dipsizliğin gözdesi kabiliyet kazandı. Bu neymiş? Silah yeteneği testlerine artı iki ve gözdağı testlerine artı beş kalıcı bonus. Wow.
With each step, I forge my destiny among the stars.
O levelde atlamışız hepimiz. Bakalım. Zeka, silah yeteneği, dayanıklılık, irade var mı? Versek mi? Kuvvet verelim ya.
Aa, Argenta'ya balistik yetenek. Pascal'a e, zeka mı algı mı? Zeka. Ee, zeka. Sana da kuvvet. Ee, ya da dayanıklılık. <clears throat> Hmm. Hmm. Sende sosyallik zaten çok yüksek değil miydi ya? Evet. Algı ne kadar? otuz. Zeka demiş. Ne için? Önermiş. Tamam hadi zeka olsun. Oyunun önerdiği gibi.
We are bound by the blood of martyrs.
Çıkalım gemimize. Salın bizi. Karanlığın testinden geçtik ya. Oraya da baktık. Şuraya gidelim. Hı, tara. Tara bakalım, tara bakalım. Alalım bunları. Başka bir şey yok. Bir de buraya gidip gemi savaşımızı yapalım. Kişisel kavramsayar ekranında bir rapor beliriyor. Tanımlanamayan gemiler Binlama'nın en zengin tacirlerinden birine ait olan Yıldız Yay adlı yük gemisini çekiyor. Görünüşe göre korsanlar boylarından büyük bir lokma ısırmış ve gemiyi rahatsız edilmeden yağmalayabileceklerini daha tenha bir yere sürüklemek zorunda kalmışlar. Korsanlara saldır. Refakatçi gemiler gemide görür görmez çatışmaya giriyor. Bu sırada esir durumdaki Yıldız Yayı öte boyut motorlarını çalıştırıyor. Sıçrama hazırlıklarını durdurmazsan yük gemisi taşıdığı tüm zenginliklerle birlikte tüm diğer örtüsünün ardından sonsuza dek kaybolacak. Tüm mevcut kuvvetlerinizi Yıldız Yayı'nı durdurmaya gönder. Kaçmasına izin verilmemeli. Başka seçenek yok zaten. Şimdi benim gibi güçlü bir gemi çıkarsa ben kesin burada yenilirim. Evet, bakıyoruz. Tahmin ettiğim gibi bir şey mi?
Hold fast. Our fate will be tested.
Evet, lanet olsun. Ama ne hikmetse ilk ben başlıyorum. Vuruyor mu? Vurmuyor. Bu da vurmuyor. Bu vuruyor, bu vuruyor. Bu vuruyor. Ee, şu neydi? Kalkanları tekrar başlat. Yeni yön. Tam daha fazla şeyimizi sağlıyor. Bu neydi? Tam gazı U dönüşü, kalkanları takviye et. Ee, şöyle yapalım. Kalkanları öne alalım. Buraya gidip.
Çünkü bunların çoğu önde duruyor. Bu ne? Buna bir yapıştır. Sen de bundan. Şuna da vur. Ee, sanırım sırt da buna vuruyor. Güzel. Çok güzel. Hadi izleyelim bakalım ne oluyor. İki gemi ileride. <clears throat> Şu Kobra sınıfı muhribi alırım. Bir şey diyeceğim. Biz bunu ele mi geçireceğiz? Ama düşman olarak gözüküyor. Herhalde yok etmem lazım ki malları alayım. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Aa, önünü kesti. Dur bir dakika. Şimdilik. Bir şey diyeceğim. Önce şununla. Tamam. O buna mı vuruyor? Devasa bir meteor geçti önümüzden. Şuna vuralım. Çok güzel. Ah be, bu da yetmiyor. Şöyle bir dakika, bunu arkama al. Çok güzel. Tamam. Keşke solumu alsaydım. Daha çok gemi solumda çünkü. Ama bunun içine girdi. He, ben buraya ateş edince bu patlıyor. Okey, anladım. Ya işte şu torpidodan atma ya. İki mi? Ee, Hmm. Tamam, şuraya bir gel. Şuna bir vur bakayım. Buna vur. Keşke şunu ateş etseydim. Çoklu olanla. Bu tekli atacak. Ha, bu da mı çoklu atıyordu? Hmm. Oraya gel, bunu al. Belki ölür diyecektim. Çok güzel oldu. Tamam, bir hasar yiyelim biraz. Kalkanlar da varken. Dört tanesi büyük sıkıntı. Çeyrek canım gider herhalde. Benim bu tur büyük gemiye bir daha vurmam lazım. Tamam. Ucunda kal. Ah be. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben buraya geldiğinde böyle vurabiliyorum. Buna vuramıyorum. Peki buraya geldiğimde bu vuruyor. Bu vurmuyor ama bu bu vuruyor. Güzel. Ee, tamam öyle yapalım o zaman. Sık bakalım şuna. Çok güzel. Tamam. Teslim oldu bunlar. Ee, o zaman e, arka tarafa veremiyor muyuz? Hayır. Şimdi bu böyle, böyle dönecek. Sağıma dönecek. Başka şansı yok. Tamam.
Aynen. Tahmin ettiğim gibi. Bir dakika, hemen geri dönelim. Şuraya dönsem. Hiçbir şey olmuyor. Aa, aşağıda öbür gezegen var. Güzelmiş ha. Ben buraya döndüğümde buna vurabilir miyim acaba? Hayır, onu iptal et. İlla sona gideceğim değil mi? Hmm. Gene bu kadarını verecek bana. İkisi de bu tarafa doğru geliyor. Yani benim böyle dönmem lazım mantıken. Ya da şöyle yapacağım. Şöyle git. Şuraya dön. Ha, böyle dönüyoruz. Anladım. Gel bakalım böyle. Tamam. E bu salaklar bunun içine girdi. Ben şimdi buraya atışınca patlayacak mı bunlar? Aferin, çok güzel. Kalkanın içinden vurun. Aynen. Şimdi buraya geldiğinde bu vuruyor ona da, bu vuruyor buna. Önce bir şunu ateşleyelim. Yapıştır bunu. Çok güzel. Bu da gitti. Şunu da bir tane vuralım. Ee, bu böyle soluma doğru gelecek. Başka şansı yok. Böyle boşa atabiliyor muyum diye merak ettim de. Yokmuş. Bak, öte yönlendiricim yok. Idra'ydı çünkü. Ha, kaçıyor. Buraya gel. Yapıştır, içinden geçiyor, bir şey olmaz. Çok güzel.
They pale before our mastery of the void.
Her biri on dört hasar veren iki atış. Veren orta menzilli sırt mızrak silahı. Oo.
Şimdi bir de bu gemiye mi ineceğiz? Ha, bu kadar mıydı? Ben daha fazla şey bekliyordum bu arada. Aynen. Sırt topunu değiştir. yirmi bir hasar veren iki. dört atış yapar, dört atış yapar. Bu ne yapıyor? on dört hasar veren iki atış yapar. Tamam, onu da değiştirmişiz. İyi olmuş. Ee, gövdeyi terfi ettir. Kaç oradan vardı? Şurada yazıyordu. Koçbaşını terfi ettir. Yok ya, koçbaşını hiç daha kullanmadım ben. Mevkilerden buraya ne kimi koyabiliriz? Kim bonus veriyor? Eksi yüz yetmiş mi? Şu an en iyi Henrix gözüküyor. Tamam. Yok, gövdeyi şu an yapmayacağım. Buraya yaptık, buraya yaptık. Artı iki. Artı bir mi? Kaldron. Vay anam vay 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 vay. Daha haritanın oho. Daha haritanın sağ tarafları varmış. Biz daha oyunun yüzde yirmisini anca bitirmişizdir. Buraya atlayamıyor muyuz? Nasıl gidiyoruz? Sarıdan sarıya. Güvenli olur. Yok, birini buraya harca. Öbürüne de bir harcayacağım. Hı. Ama asıl buraya gitmek istiyoruz. Aynen. Şu acaba ikonlarda bir şey veriyor mu diye düşündüm de evet. Mesela az önceki yerde üç gezegen vardı. Burada üç tane yok. Evet. Buraya da girelim. Lord Kaptan, telemetreye göre bu sistemin parametre Bomakalis Hanedanı'na ait zirai dünya Janus'a ev sahipliği yapan Telekos Epilos'ununkilerle örtüşüyor. Aa, Janus burada. Gezegenden bir vox mesajı aldık. Zirai Dünya Valisi Yürü taciri hürmetlerini sunuyor ve gezegenin hükümdarının gelişi şerefini resmi bir merasimin hazırlıklarına başladığını bildiriyor. Tebaanız ziyaretini sabırsızlıkla bekliyor. Keşke yapmasaydı. Bunu da aldık.
İçine giriyor mu? Ekran böyle falan kızarsa keşke. Çok daha tatlı olurdu. üç. Bu ne? Burada habire bir şeyler görüyorum. Heh, Lady Terror'ın doğmuş dünyalar bayılırdı. Nedenini asla öğrenemedim ama Lord Kaptan böyle bir gezegeni ziyaret etme fırsatı asla kaçırmazdı. Bir de nerede inemiyoruz ki? Yeniden başlat, Janus'a iniş yap. Hmm.